Bak
Dede bir şey diyecektin sen.
Canlı yayında mısın?
He.
Burada tabii herkes para biriktiriyor. Baksana ulaşamadı ama. Para almadı adamlar.
Alırlar da oğlum, bilmedik daha. Arkadaşlar bu sefer de trenden canlı yayın yapıyoruz. Sınırdan yaptık, uçaktan yaptık, şimdi de trenden yapıyoruz. <laughs>
Hava yolu, demir yolu, sırada deniz yolu var.
Aynen. Denizden de bir ara yapacağım ama o da kalsın aklında.
İnşallah Miami'de olur.
Miami. Vay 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 vay. Saat kaç acaba Türkiye'de? Biz hiç bakmadık lan. Kaç saat Türkiye'de?
Adım sayayım. 3000 adımım kalmış abi.
3000 adım daha mı atacaksın?
3000 adım sonra ben dururum. Saat
Erkenmiş daha ya.
7'yi 10 geçiyor.
Oo Kamil hoş geldin ya. Aleykümselam. Nasılsın dostum? Aleykümselam. Burak Aydın. Robin. Aleykümselam kardeşim. Egemen iyi yolculuklar abi demiş. Egemen gel artık, gel gel. Yeter artık birader. Guatemala'da kaldın öyle. Kamil aynen kardeşim. Bu sefer de trenden canlı yayın yaptık.
We're now arriving at
Dur lan, mesajlar uçtu gitti.
Watch step next to the train.
Erkan, Bayrampaşa Erkan. Çınar ne yapıyor? Çınar'a selam söyle. Vay Turko Brazil. Aa nasılsın demiş. Arkadaşlar Brezilya'da Turko Brazil'i takip edin. Çok iyidir. Çok delikanlıdır. Ortalama 20 yıldır Brezilya'da gerçek bilgiler veren bir arkadaştır. Zade uzun yolda selamlar demiş. Aleyküm selam kardeşim. Şampiyon Beşiktaş selam Hamza Reis demiş. Hoş geldin dostum. TG2B selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Zekeriya Muhammed Salah. Hocam benim arkadaşım 2 sene önce bu yoldan gidiyordu. Surinam'da olur Brezilya olmazsa. Hiç bilmiyorum kardeşim orayı ya. Zade uzun yolda demiş. Paterson'a gidiyoruz birader. New Jersey Paterson'a gidiyoruz bizim Türklerin o yere.
Next station
Neco hayırlı yayınlar Hamza abi. Yeni abone oldum. Yolunuz açık olsun. Hoş geldin o zaman kardeşim. Sağ olasın. Kemal Cem Uçar abi hayırlı yolculuklar demiş. Eyvallah kardeşim. Halil Polat hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Egemen Gökçe, Guatemala'da belaya battık Hamza abi. Aynen öyle kardeşim. Guatemala'da biz de belaya battık. Çıkıncaya kadar canımız çıktı yani. Mehmet Koç hiç çekmiyor demiş. Bilmiyorum ne dediğini. Nereye Hamza abi demiş Emirhan. Dostum New Jersey Paterson. Kamil yanında kim var demiş. Yasin sabah gitti, biz de onun yanına gidiyoruz şimdi. Samet hoş geldin kardeşim.
Turko Brezil eyvallah abi havalar soğudu demiş. Valla ben havalar soğudu zaten diye kaçtım bu tarafa birader. <laughs> Emre senin yer Telegram kanalını ne zaman açacaksın abi demiş. Valla Emre şimdi aslında telefon bakmaya gidiyoruz. Benim telefona Çin malı olduğu için buranın simleri, sim kartları olmuyor. Burada bir yer varmış. Orada 42 dolara hem telefon hem hat veriyorlarmış. Onu bulmaya gidiyoruz. Hem de iş bakacağız orada. Robin anladık dostum anladık. Zade uzun yolda. Egemen Allah Guatemala'dan kurtulmayı nasip etsin senin gibi. İnşallah kurtulacaksın kardeşim ya. Kıvanç Atakul Guatemala'daki arkadaşlar nasıl iletişime geçebiliriz demiş. Egemen'le mi diyorsun kardeşim? Egemen Gökçe adresi oradan yazabilirsin. Kıvanç New Jersey'deki Türk davranıyor bilgin olsun demiş. Valla New York'taki Türkler çok iyi bile yardımlaşmaya çalıştılar. Kimse kötü davranmadı ama New Jersey'yi bilmiyorum. Orayı da göreceğiz. Derbeder olduk 38. Selamun aleyküm Hamza demiş. Aleyküm selam kardeşim. Eyvallah Halil. Yılmaz Çetinbaş. Macera dolu Amerika'ya. Vay be nereden nereye demiş. Aynen öyle bile. Nereden nereye geldik. Size biraz da etrafı göstereyim şöyle bakın. Kıvanç Atakul. Dolandırıcılar milleti kandırmadan Telegram kanalı açsan iyi olur. Açacaksın açacaksın dostum. En fazla 1-2 gün içinde açıyorum artık onu. Tamamen yardımlaşma kanalı olacak. Zekeriya Muhammed hocam para nasıl hallediyorsun, havale mi? Valla banka kartından çektim hep ben birader. Komisyon kesiyor ama banka kartından kestim. Çünkü Western Union bazı yerlerde çok problem oluyor.
All right, Clinton Station stop. This is Clinton, Clinton, Clinton.
O da kesiyor ama çok da problem oluyor. Emirhan Polat iş olarak ne düşünüyorsun demiş. Kendi mesleğim serigrafi ustasıyım, onu yapmak istiyorum ama ilk çalışma izni çıkıncaya kadar ne iş olsa yapacağım dostum. Kıvanç Atakul, Egemen, Guatemala'da neler yaşıyorsun demiş. Egemen sıkıntıda şu anda, çıkamıyor bir türlü oradan. History Meister Hunter. Abi Schengen vizem var. Paris'ten Meksika diye tamamı ile turistik amaçlı gideceğim. Plan yapıyorum. Girebilir miyiz? Bence girersin Paris'ten şeye, Meksika'ya. Ama yine de ben sadece kendi fikrimi söylüyorum kardeşim, bak söyleyeyim sana. Burak Aydın. Abi El Salvador ya da Costa Rica'da direkt uçuşlar sıkıntı olur mu? Türkiye'den demiş.
Next station stop is Patterson, Patterson X, Patterson X.
Olabilir kardeşim. Oraları tam geçiş noktaları. Egemen Gökçevart. Vize reddi yaşadım. Aldım yol arkadaşı arıyorum demiş. İnşallah kardeşim oraya mutlaka gelenler olur ya.
Yılmaz Çetinbaş açmış Ferdi dinliyordum. Canlı bildirim gelince açtım hemen. Eyvallah, hoş geldin. Yayın bitince birader Ferdi'den bana soru dinle. Ya bana soru sile ya da son sabaha dinle. Ölürsün. Burak Aydın banka kartı veya sim kartı çıkarttı mı demiş. İkisini de çıkartamadık henüz kardeşim. Biraz yavaş ilerliyor prosedürler. Uğraşacağız. Abi Türk yap, güzel para var. Bir sürü Türkçülük yapıyor. Olabilir kardeşim de o hemen hemen olmuyor yani. Hemen olmuyor. Onun için de çalışma izni, ehliyet, mehliyet hepsini halletmen gerek. Kadir Aydın, Hamza kardeşim hayırlı yolculuklar. İşin rast gelsin inşallah. Sakarya'dan selamlar. Selamlar olsun Kadir. Kıvanç Atakul, Egemen, Guatemala'ya rüşvetle para kaptırdım mı merak ettim demiş. Sanırım işte kaptırmadı diye biliyor. Çünkü tek o varmış Türk. Mahmut Fatih hoş geldin. Merhaba dostlar, hedefine ulaştın sevindim. Eyvallah kardeşim ya. Kıvanç Atakul, Tangolis seni çok takdir etti. Vallahi sağ olsun Tangolis çok takdir etti de bizim bu Celil piçi durmadan yorumlar yapıyor. Sahte hesaptan, Muska diye bir sahte hesaptan. Daha önce de bana yapmıştı, engelledim. Sonra Metin abiye yaptı, o da engelledi. Ama Tangolis onu engellemiyor, izin veriyor bunlara. O yüzden ona biraz kırgınlığım var yani. Benim videolarımın hiçbirinde Tangolis'e en ufak bir kötü yorum bulamazsınız. Hepsini siliyorum. Ama o silmiyor. Artist Hamza kardeşim kaç numaralı yola çıkmalıyız, sonra ortada kalmayalım. Vallahi Türkiye'den çıkacaksan bir 5-6 bin dolar olsun kardeşim. Görüntü iyi değil demiş. Vallahi trendeyiz ya, o yüzden sıkıntı ya. Vallahi arkadaşlar trende olunca internette de sıkıntı oluyor. Kamil Toprak, Yasin YouTube ne zaman açıyorsun demiş. Sinan'a demek istedin herhalde. Sinan yakında açacak. Hasan Kaya Dönmez, sana iş vaat edip şu an telefonu açmayanları nereden tanıştın ki bu adamlar? YouTube'dan tanıştık dostum. YouTube'dan tanıştık. Boş ver, o konulara hiç girmeyeceğim. Kimseye muhtaç değiliz Allah'a şükür. Kendi başımızın çaresine bakacağız yani. Small Oğuz kolay gelsin demiş. Eyvallah kardeşim. Burak Aydın abi bisikletle DoorDash yapmayı düşündün mü? Düşündük kardeşim. Birkaç kişiyle konuştuk. Hiç para kazanamıyorlar. Bisikletle DoorDash şey yok da.
Haftalık slotları kapamıyorlarmış.
Aynen, haftalık saat 3 saat.
History Master abi cevabı aldım, hemen kaçmıyorum, seni desteklemeye devam. <laughs> Eyvallah kardeşim. Hoş geldin Türk Müzik. İbrahim abi orada Türkler birinde tırcılık ehliyet okulu var, sana yardımcı olur. Olur. Mutlaka olur kardeşim. İşte engelliyor. Celil'e laf soktum demiş. Aynen Kıvanç, gördüm kardeşim. Çok sağ olasın ya. Kasım Bulut Hamza kardeşim işiniz rızkınız bol olsun demiş. İnşallah abi, sağ olasın. Zekeriya Muhammed Salah hocam tahmini ne kadar Brezilya'dan sonra 4000 dolar civarı para harcadım. Yasin paraları nakit mi taşımalıyız? Yok, nakit taşımayın kardeşim. Kartta olsun. Birazını nakit, kartta olsun. Hatta tek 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 ol bir çalınır, bir şeyler olur. İki kartın olsun. Fatih Türk nereye gidiyorsun demiş. Şeye kardeşim, Peterson'a gidiyorum. Levent Albayrak iyi yayınlar başkan nasılsın demiş. Eyvallah, hoş geldin. İzmitli toprağın geldi. Levent Akbayrak.
Almaya geldi.
He? Rio'da vatandaş seni örnek oldu herhalde. Boş verin onlar arkadaşlar. Kaan Turan CIA'ya arayacak seni. Vallahi en son FBI'ye bildirmişlerdi ama işte evimin olmamasının faydasını gördüm.
We're not arriving.
Kapına dediler FBI gelecek. Ben de kapı olmadığı için rahatım. Sinan yanında sana ona da selamlar demiş. Aynen, o da sana selam söyledi. Aynen, Egemen bireysel geldi ya. O da bizim gibi tek başına. İşte Guatemala'da tıkandı arkadaşlar. Guatemala'da şu anda sıkıntı var. Neden sıkıntı var? Benim videolardan sonra haftada ortalama 30 kişi gitti oradan vize aldı. Bu da şu an için sorun oldu arkadaşlar. Nereye geldik? Peterson. O da bu yüzden sorun. Kolay kolay vize de vermiyorlar. Kaç bir kaç. Kaç bir kaç. Durun arkadaşlar, şu merdivenlerden bir ineyim. Ay ay ay. Arkadaşlar mesajlar biraz aşağıda kaldı. Yasin nerede Hamza Usta demiş. Yasin bizden önce geldi Peterson'a. Burası arkadaşlar. Yasin bizden önce geldi. Sabah işi vardı onun.
Yolun açık olsun demiş Yahya Gül. Eyvallah kardeşim Murat Yaylagül. Arkadaşlar dediğim gibi Guatemala'da sıkıntı olmaya başladı. Çünkü çok fazla Türk gitti. Çok fazla yani. Sadece bana yazanlar haftada 30-40 kişi. Sadece oraya gidip vize alanlar. O yüzden orada artık sıkıntı olmaya başladı. Şöyle Peterson'dayız. Halil Polat canım kardeşim bir an önce bir iş bul. Metin İlköçker olan borcunu öde. Yok getirmek için pusuda bekliyor rahat. Arkadaşlar boş verin ya. Şimdi gınlıma geliyor okuyorum. Herkes boş ver. İşinde gücünde. Çalalım, yol bakalım. Tabii ki mecburen iş bulmak zorundayım zaten. İşimi de bulacağım, çalışacağım da. Mecburum yani buna. Burada para kazanmak çok kolay arkadaşlar. Yeter ki işin olsun ya. Haftada 1000 dolar kazanman çok kolay. 1000 dolar az para değil ha. Biraz da yanında ek iş yaparsın. Hafta aylık 5000 dolarları bulursun yani. 5000 dolar demek çok güzel bir para demek. Yani bir ayda en fazla 2 ayda kendini toplar, arabanı marabanı hepsini halledersin. Şu anda bizim için önemli olan hemen iş bulmak. Şimdi uğraşıyoruz. Bakın bugün buraya bulabileceğiz mi bulamayacağız mı o bile belli değil şu anda yani. Yayın kötü görünüyor demiş.
Bir ulaştım.
He?
Para almadılar. Bedava geldik.
Almadılar.
Ha?
Niye almadılar? Sonra geleceğim alacağım dedi, almadı.
Geldi almadı.
Arkadaşlar yayın kötü çünkü internet sıkıntısı var. O yüzden yayın kötü. Zaten fazla uzun bir yayın yapmayacağım. Bir 15 dakika falan öylesine bir sohbet edelim diye açtım. İş aramamız gerekiyor. O Irak bayrağı mıydı la? Karşıdaki. Ha, Filistin bayrağı la. Ha, Filistin bayrağı. Yüksel Güler yazmışsın ki selamlar, Özgür'e olan 5 riyal konusunda açıklama yapman lazım. Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Borcum var diyorsa çıksın söylesin. Ben söylüyorum borcum yok Allah'a şükür. Allah yolunu da açık etsin onun. Amerika'ya gelmeye niyetlenmiş. Dediğim gibi Allah yolunu açık etsin. İçinde en ufak bir kötü art niyet yok. Öyle borcum borcum da yok arkadaş.
Bir tane adam vardı. Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel hele gel. <laughs> Onu neredeyse.
Arkadaş Allah kadar yayın çok kötü. Ben Çok kötü, o yüzden kapatalım. Müsait bir zamanda şu internet işini bir halledeyim. Yasin'le beraber bir ortak yayın yaparız. Şeyler yaparız. Kötü mü yayın?
Gözükmüyor bile. Ha, trende kalmış.
Oo, ben trende kalmışım. <laughs> Arkadaşlar kapatalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.